İstanbul Büyükşehir Belediyesi deprem bölgelerindeki en önemli konulardan biri olan hijyen problemi için harekete geçti. Hatay'da depremzedelerin yoğunlukla bulunduğu noktalarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İSTAÇ ekipleri temizlik çalışması başlattı.
Atık sürdürülebilir devamlı olan bir fiiliyatta olduğu için kontrol altında tutulması lazım. Yoksa hastalıkları da depremle beraber de meydana getirebilir.
Şu anda 13 adet İSTAÇ temizlik aracımız ve 53 personelimiz burada temizlik çalışmalarına başladı.
Doğal afetin yanında başka bir sorunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Makine ekipmanlarımız da var. Çöp kamyonlarımız, arazözlerimiz, süpürge araçlarımız.
Burası Antakya'da vatandaşların yoğun bir şekilde bir arada bulunduğu noktalardan biri olan otobüs terminali. Ekipler burada vatandaşların atıklardan etkilenmemesi için yoğun bir şekilde çalışıyor.
Atıklar sokaklarda, düzenli hiçbir şey yok şu an ve insanların da atığa çok fazla dikkat edebilecekleri bir konu yok. Biz bu işi kontrol altına almaya çalışıyoruz. Gerekli tespitlerimizi yapacağız. Yaptıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bildireceğiz. Takviyemizi arttıracağız.